Herkese merhaba, size harika bir ürün tanıtmak istiyorum. Şu anda görmüş olduğunuz bir gardırop. Gardırobun kapakları açık ve burada bir çekmecemiz var. Bu çekmece şu anda kilitli. Bakın, çekiyoruz, açılmıyor. Elimde bir VAYCARD var. Bu VAYCARD dijital bir kimlik kartı. Aynı zamanda içeride bulunan akıllı kilit sistemiyle de tanımlı. Şu anda kilidimiz açıldı. Bakın, görmüş olduğunuz gibi burada bir mekanizma var. Akıllı kilit sistemi diyoruz biz buna. Bu kilit sayesinde bütün dolaplarınızı ve girilmesini istemediğiniz bütün mekanları kilitleyebilirsiniz. Aynı zamanda bunu dijital kartvizitiniz olan akıllı VAYCARD ile de kullanabilirsiniz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi hem akıllı dolap kilidimiz hem de Vaycard'ımız birbiriyle uyumlu olarak çalışıyor. Şu anda akıllı dolap kilidimiz ve Vaycard'ımızı da size bu şekilde göstermiş oldum. Siz de çekmecelerinizin, dolaplarınızın, özel yerlerinizin gizli bir kilitle kapalı kalmasını istiyorsanız akıllı kilidimizi ve dijital kartvizitimizi kullanabilirsiniz.